Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu karaoke mikrofon inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle şunu diyeyim arkadaşlar hemen. Bu hmm, nasıl diyeyim, bayağıdır bir bende arkadaşlar. O yüzden içinde birkaç değişiklik yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen üstüne ilk öncelikle bir geçelim arkadaşlar. Karaoke müzik çalar olabiliyor arkadaşlar. Yani şu flash bellek takılıyor. Ondan sonra kablosuz bağlantı, telefonuna kablosuz bağlanabiliyor ama yalnız iPhone'lara kablolu bağlanıyor. Eko efektleri ve mikser kontrolü, yani sesinizi inceltip kalınlaştırabiliyorsunuz. Yankılı yapıp yankısız yapabiliyorsunuz. Bu arada bu karaoke mikrofonun yedi bin yedi bin sekiz yüz on yedinci modeli arkadaşlar. U S B giriş. Bu da şey arkadaşlar, flash bellek. Ses kaydı. Bunu anlamadım arkadaşlar. Galiba şöyle oluyor. Ee, bilgisayardan falan tak, takabildi, takıyorsunuz arkadaşlar. Oradan artık ses kaydınızı açıyorsunuz. Oradan yapabiliyorsunuz ya da telefonundan. Artık orasını ben bilmiyorum. Arkadaşlar ilk öncelikle şöyle açar açmaz göstereyim. Gördüğünüz gibi karaoke çıkıyor mikrofonumuz. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu daha sonra bakacağız arkadaşlar. İlk önce kutuya bakalım. Ve bunu kaldırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle gördüğünüz gibi kablo çıkıyor. Daha sonra şöyle şarj etmek için kablo çıkıyor. Burada da şöyle gördüğünüz gibi şöyle garanti belgesi, iki yıl garantili. Daha sonra garanti belgesini anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu Bluetooth'suz eşyalara bağlamak için arkadaşlar şöyle. Bluetooth eşyalara bağlamak için arkadaşlar bu. Bu normalde o kadar uzun olmuyor arkadaşlar. Şöyle oluyor. Ama bu bana yetmediği için arkadaşlar ben buna kablo bağladım. Şöyle uzun yaptım arkadaşlar. Bunu da uzun olmasını bir videoda göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Bunu köşeye çektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada böyle flash bellek takmak için bir yerimiz var. Daha sonra şöyle şarj etmek için bir yerimiz var arkadaşlar. Altı şöyle bomboş. Daha sonra arkadaşlar burada echo, bass, treble, volume var arkadaşlar. Şimdi hemen bir açalım bakalım. Şöyle. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Şöyle bas kaldıralım. Arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi kısık sesle konuşuyorum arkadaşlar. Şu anda. Buradan eko var arkadaşlar. Size hemen şöyle göstereyim. Ses. Şunu arkadaşlar full indirdiğimizde ekoyu. Ses. Gördüğünüz gibi yankısız. Bu, bununla şu anda işimiz yok. Bunu telefona bağladığınız zaman sesini açıp kısabiliyorsunuz. Üstünde tuşlar var. Onları da göstereyim size. Sonraki şarkıya geçmek için, şarkıyı durdurmak için ve önceki şarkıya geçmek için bu, bu flash bellekte de işe yarıyor. Telefonla bağladığınızda şu bas, bu da sesinizi kalınlaştırıyor arkadaşlar. Bakın şimdi A diyeceğim.
Gördüğünüz gibi. Bu da bu da bunun gibi ama azı treble. Volume var arkadaşlar. Bunu da full indirdiğimizde sesimiz kısılıyor. Şimdi hepsini bir açalım ve konuşalım arkadaşlar. Normal konuşacağım şimdi. Bu da da şu anda normal konuşuyorum. Böyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi size buradan birkaç şeyini göstereceğim. Sonraki parça. Burada gördüğünüz gibi. Ondan sonra oynat, durdur. Şurası. Şurası oynat, durdur. Daha sonra şuradaki önceki parça. Şuradaki sonraki parça. Ondan sonra güç butonu aç kapat. Yani arkadaşlar şu güç butonu. Bas. Ondan sonra tiz. Tiz hangisiymiş? Bu da tizmiş arkadaşlar. Eko. Ondan sonra ses ayarları. Ve arkadaşlar daha sonra şöyle gördüğünüz gibi takılıyor. iki yıl garantisi var arkadaşlar. Ondan sonra nerede yazıyor iki yıl garantisi? beş voltluk arkadaşlar, iki yıl garantisi var. Ondan sonra beş yıl kullanma süresi var arkadaşlar. beş yıl boyunca eğer düzgün kullanırsanız beş yıl boyunca gidebiliyor arkadaşlar. Böyle güzel arkadaşlar. Telefona bağladığımızda ses bombası gibi oluyor arkadaşlar. Şöyle ben A yüz birden almıştım. Fişini de ne olur ne olmaz atmayalım. Garanti belgesini. Bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar şunu işe yaradığını hemen söyleyeyim. Bilmiyorsanız. Şunu arkadaşlar buraya takıyoruz. Bunu da arkadaşlar artık radyonuza mı takarsınız? Ondan sonra iPhone'unuz var, ona mı takarsınız? Bilgisayarınıza mı takarsınız arkadaşlar? Bilmem onu. Bilgisayar mikrofon olarak da kullanabiliyorsunuz. Hoparlör olarak da arkadaşlar. Normalde bu böyleydi arkadaşlar. Şöyle kısacıktı ama bana o yetmediği için arkadaşlar uzun yaptım. Bu kadar videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.